Utanmadan şunu söylüyorlar. Osmanlı borçlarını ödemek zorunda kaldık 1954'e kadar. Yalan söylüyorsunuz. Ya da size yalan aktarılıyor. Tarihi iyi okuyun. Abdülhamit Han devrilmeden önce 1908'de Osmanlı borçlarının %90'ını ödemişti. Geriye kalan borçlar ya da geri oluşturulan, arttırılan borçlar İttihatçıların borçları. Abdülhamit'i devirdikten sonra onlar iktidara geldiler. 10 yıl ülkeyi parça parça ettiler. Birinci Dünya Savaşı'na soktular. Milyarlarca dolar borçlandırdılar. Siz İttihatçıların borçlarını ödediniz. İki padişah Sultan Reşat, Sultan Vahdettin. Bunu padişah saymayın. Çünkü iktidardaydılar, muktedir değildiler. Kafasına silah dayanarak hükümet imzalatılan padişahlara siz iktidarda ve muktedir mi dersiniz? Damadının idamına mani olamayan Sultan Reşad'a siz padişah mı dersiniz? Evet padişahtır ama muktedir değildi. İşte bu borçlar İttihatçıların borçlarıydı. Osmanlı'nın borçları değil. Sizin atalarınızın, bizim atamız değil. Onların borçlarıydı. Onların borçlarını ödediniz siz.